Selamlar herkese. Sence fakirlik yanında ahlaksızlık getirir mi? Fakirle ahlaksızlık paralel midir? Hayır, getirmez. Şöyle diyeyim Bahtiyar. Geçenlerde Caner Hoca ile konuştum. Tam senin soruna cevap değil ama benzer. Caner Hoca ile böyle dertleşiyorduk falan. Bir ara şey dedim. Hocam Allah isyan olarak algılamasın ama bazen soruyorum. Neden böyleyim? Neden normal bir insan değilim? Neden bu kadar depresyonlara giriyorum? İşte garip garip ilaçlarla, elektriklerle tedavi oluyorum falan. Niye normal bir insan değil? O da dedi ki oğlum normal bir insan olsaydın o zaman da belki de böyle felsefeyle, dinle uğraşmak yerine karı kız peşinde koşacaktın. Anladın mı? Buradan da işte fakirliğe bir pay çıkar. Hani fakirlik ahlaksızlık getirir mi? Getirmeyebilir. İşte o daha başka şeylere kafa yormaya yol açabilir. Ama genellikle alım gücü yüksek ülkelerde suç oranı daha düşük.